Mustafa Kemal Paşa ve İsmet Paşa hazretlerinin merhametlerine delalet ederim ve bize aflarını rica ediyorum. Hiç olmazsa cezamızın 101 seneye iblağını rica ediyorum. Başka bir diyeceğim yoktur. Bendeniz Türk oğlu Türk'üm. Benim gibi bir şahsiyet 20-30 senede bir yetişir. İmha bir fazilet değildir. Dağ başındaki şaki de yapabilir. Şaki de imha olabilir. Demek ki bu fazilet değildir. Fazilet ihya ve ıslahtır. İmha etmemeli. Bizim bilmediğimiz kusurlarımız varsa o cihetten ıslaha ve sevk edilmeli ve aklen söylenilen sözlere idrak kabiliyetindeyim. Bilhassa Gazi Paşa ve İsmet Paşa Hazretleri memlekette müdrik insanlarının çoğalmasını görüyorum ve kendilerinin o kabiliyette olduklarına müdrikim. Bu israfımız Semi devletlerine vasıl olursa çırağan bizi imhadan vazgeçerek ıslah terkini emredeceği ümidindeyim. Onun için kararınızın 101 seneye tahvilini emir buyursunlar diye yalvarıyor.